Merhaba, VIP Gayrimenkul Aliye Kılıç ben. Bugünkü durağımız Kargıpınarı Koyunaba sitesi. Koyunaba sitesi bölgede 110 dönüm arazi üzerine kurulu. İçerisinde aktivitesi bol, açık yüzme havuzu, aquaparkı, geniş çim peyzaj alanı, aktif yönetim ve çalışanları mevcuttur. Burada bulunan dairemiz 220 metrekare köşe daire, full deniz manzaralı. Her adımda bizi takipte kalın. İyi seyirler.
Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high. Feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual.